Merhaba sevgili yavrum. Şu an yaralı, yorgun neferlerin yarı baygın uykularıyla doldurduğu çadırdayım. İdare lambasının ışığında seyrederken denizi, o gün geliyor aklıma. Korkunç, devasa gemilerin dalgaları yara yara boğaza yığıldığı gün. Kibir dolu yürekleriyle geldiler Çanakkale'ye. Gelibolu sessiz ve tedirgin, Gelibolu sırtları menekşe kokarken barut tozlarına büründü yaprakları menekşenin. Aslan yürekli Mehmet'im kükredikçe karadan gelemediler daha öteye, yardım etti yaradan. Toplar gürledikçe gürledi, boşa gitmedi tek bir mermi bile. Vurdukça dibi delindi denizin, ne yapsalar nafile. Birer birer gömüldüler sularına Çanakkale'nin. Ve bakarken tepelerden gidenlere, doğrulup siperlerden selam durduk şehadet şerbeti içenlere. Kimi geceler senin aksini görüyorum düşlerimin gölgesinde. Öylece uyumak istiyorum yıldızların ta ötesinde. Ansızın bir ses tırmalıyor kulağımı. Bırakıyor kalemimi kağıdımı, dinliyorum. Telsizden çağrı yapıyorlar. Çatışma başlamış Seddülbahir bölgesinde. Desteğe çağırıyorlar. Hoşça kal canım yavrum. Gözlerinden öperim. Selam söyle yarenlere.